Hocam.
Burada. Seni sokaktan geldiğin için işe aldım. Tam da böyle birine ihtiyacım var burada benim. Kafaları bilen birine. Öyle kolay tufaya gelmeyecek. Gerektiğinde hafiften üç kağıt çevirebilecek birine. Anlatabiliyor muyum?
Dava edeceğim seni.
Niye? Seni işe aldım diye mi?
Yok. Birinin evine izinsiz girmiyorum diye beni kovacağın için. Beni tıp fakültesine gönderdiğin için mutlu musun?
Canın acıyor mu?
Çok değil.
Sonra acıyacak mı?
Ne olacak şimdi? Ölecek miyim?
Mehmet Ali benim Emre. Hadi gel. Hadi gel yatağa yatıracağım seni. Hadi gel. Güven bana, bırak hadi.
İlaçlar ağrılarımı geri getirecek. Acı çekmek istemiyorum.
Mehmet Ali, daha zamanımız var. Yanlış bir karar vermeyelim. Sana söz veriyorum. Gerekirse yapacağım biyopsiyi. Ama yanlış bir zamanlamayla değil, tam zamanında gerekirse. Güven bana.
Özür dilerim Zeynep. Makaleni çalmamalıydım. Sana o iğneyi batırmamalıydım. Sen benim arkadaşımsın. Beni, beni Affet.
Oğlum, Allah senin yokluğunu bize göstermesin.
Ben de seni seviyorum.
Seni affediyorum Mehmet Ali.
İsimlerimizi say bakalım. Hafızan yerinde mi görelim?
Emre, Zeynep, baba. Çıkartamadım sizi.
Yardım edeyim mi? Ha? Çıkartmana çıkarttırayım mı? Ha? Esprili şey seni.
Hocam hoş geldiniz. İyisiniz ya, şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Sol ayak parmağını oynat bakalım.
He, eve geri gittiniz demek.
Hadi bırak lafı, sol ayak parmağını oynat hadi.
Oynattım.
Sağ elini kaldır.
Bensiz tanı departmanı mı olur be?
Hoş geldin.
Tamam.
Nasılsın?
Huysuz hocam benim.
Dolapdere, eyvallah. Tamam hadi bakalım, tam zamanında geldi. Şu çayı demle bakalım. Çay bitti.
Çay. Tavşan kanı. Hemen geliyor.
Nasıl geçti? Kolay toparlanabildin mi?
İyi, iyi, iyi. Gayet iyi toparlandım. Ee, gayet iyiyim, hiçbir sıkıntı yok.
İyisin, emin misin? Lopçuklarda her şey yerli yerinde mi?
Ee, sağ sol e, karışmıyor artık. Görsel yapılandırmada biraz problemim var ama buna da şükür iyi. Zorlanmadan inşallah atlatacağım.
Yanma. Aman. Aman saksıları çatlatmayalım, tamam. Haydi. Geç tamam, hadi çayı sonra hallederiz, Muzo yapar. Geçin bakalım. Bu kadar gevezelik yeter. Saksı zamanı.
Saksı zamanı. Yeni vaka mı? <laughs> Ah. Biraz gülün ya.
Hadi tantuni senin. Götür.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.